Evet, merhabalar. Meğersem benim internetin e, hızlı paketi almama rağmen yükselmemesinin sebebi benim Ethernet kartıymış. Ethernet kartı, diğer adıyla gigabit kartı. E, bu gigabit e, kartı e, benim e, bilgisayara takılı olan yüz megabitmiş. Şimdi bin megabitini yeni satın aldım. bin megabit e, internet olsa dahi onu kaldıracak ve rahat bir şekilde internet hızını alabileceğiz. Bu sayede bu kartı satın aldım. Kendim takacağım. Geldiği zaman üç gün sonra. Dolayısıyla internet hızımız hem yüklemede hem indirmede beş kat internet hızımız artmış olacak. Bu sayede internet hızıyla herhangi bir sıkıntı kalmayacak. İnternet hızıyla ilgili bir, bir sıkıntı kalmayacak. Bu bin megabit'e kadar interneti hızını destekliyor. Bana beş yüz e, megabit e, internet aldım Download ve Upload'da e, yüz şey on megabitti, elli megabit'e çıktı. Dolayısıyla hem e, Upload'da hem de e, Download'da, yani hem yüklemede hem indirmede internet hızımız eski hızdan on kat, e, beş kat pardon beş kat daha hızlı oldu. Bu sayede canlı yayınlarda donma olmayacak. Benden kaynaklı bir sıkıntı yaşanmayacak bundan sonra. Bakalım e, internet hızımız daha kaliteli olduğu zaman canlı yayınlarımız daha kaliteli olacak. Sizler de e, ne yapacağınız, sizde sıkıntı olmaması için modeme yaklaşacağınız, pencereye yaklaşacağınız. Olay budur. Hadi bakalım, iyi günler.
Evet, merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jet Ali. Şimdi bu e, videoda önde resimlerde de gördüğünüz gibi Ethernet kartı aldım. Bu resimlerdeki kartı aldım. Bizim e, meğersem internet hızımız Ethernet kartı deniliyor buna. Turkcell servisi farklı bir şey dedi ona. Ne dedi? Bir saniye, o Turkcell servisinin söylediğini söyleyeyim size. Ee, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Onu not olarak yazdım. Allah Allah, yazmıştım ama. He şey. Yazıp ekran resmi çektim. Bak, pardon bir dakika. Diğer adını söyledi o. Gigabit port. Gigabit port diye geçiyor. Ethernet kartı diğer adı bunun. A, A kartı yani. A kartı. Şimdi sizin A kartınız yüz megabit'i desteklerse sizin internet hızınız daha yüksek olsa da ne yapıyor? Sizin internetiniz e, karttan dolayı yüz megabit'i geçemiyor. Adam kendi telefonundan bir baktı. beş yüz megabit e, internet hızı taktı şeye, karta. E, ama kendi telefonu beş G'yi destekliyor. Benim bu beş G'yi desteklemiyor. Bu yüzü geçemiyor. Ben beş G'yi desteklemiyormuş meğersem. Dolayısıyla işte e, ne diyelim, Ee, en kısa zamanda beş G'yi destekleyen telefon alacağım. Maddi imkanları el verdiğinde. Bir de ne yaptım? Bu kartı hemen sipariş verdim. Hemen gelecek, internetten sipariş verdim. Bu sayede e, ne olmuş olacak? İnternet hızımız e, en fazla maksimum yüz megabitten beş yüz megabit'e çıkacak. Çünkü ben internetin paketini beş yüz megabit'e çıkarttım. Yükselttim. Niye? Siz canlı yayında donmalar falan olmasın diye. Ha, canlı yayında beş yüz megabit'e rağmen yine donarsa bu sefer ne oluyor? O sizin e, kendi hızınızla ilgili. Ne yapacaksınız? Jetali'yi canlı yayında izlerken ya e, mobil bankacılık üzerinden, yani mobil internet üzerinden giriyorsanız pencereye yanaşacaksınız. Eğer mobil e, değil de Wi-Fi üzerinden giriyorsanız da bu sefer modeme yanaşacaksınız. Yani Wi-Fi ile giriyorsanız ev Wi-Fi'si ile, ev internetinden giriyorsanız Wi-Fi ile, telefon üzerinden internete giriyorsanız Jetali'yi canlı yayına katılmak için ne yapacaksınız? Modeme yaklaşacaksınız. Ama mobil bankacılıktan giriyorsanız çekmeyen bir yerdeyse ne yapacaksınız? Pencereye yaklaşacaksınız. Yani en iyi çeken pencereye yaklaştığınız zaman Jetali'yi donmadan çok net bir şekilde izleyebilirsiniz. Biliyorsunuz ben internette e, şeysiz, ne derler ona? İnternet e, canlı yayınlarda herhangi bir danışma ücreti falan almıyorum. Ama işte internet sayesinde dolaylı gelirler olabiliyor bazen. Bazıları ne yapıyor? Bakım yaptırıyor. Bazıları sevdiğinden dolayı harçlık atıyor falan filan. Öyle böyle sonuçta internette üç beş gelirim oluyor benim. Her zaman olmasa da. Her zaman olmasa da son zamanlar eskisi gibi yok. Yurt dışından çok gelirler olmuştu. Sonradan herkes kesti. E tabii ki bir yere kadarmış. Ama sıkıntı yok. Sonuçta e, bu internet benim hobim gibi bir şey. Hobim gibi bir şey. E, ne yaptım? E, çok iyi bir bilgisayar aldım ama bilgisayarın meğersem Ethernet kartı yüz megabit sınırlıymış. Ben şimdi ne yaptım? bin megabit diye aldım. Bu sayede internette hızla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız bundan sonra. Ne yapacak? beş yüz megabit'i direkt verecek. Hiç sıkıntısız. Telefonu da en kısa zamanda beş G'li alacağım. Yüksek teknoloji alacağım. Bu telefonu değiştireceğim. Ee, bu sefer ne yapacağım? O telefonu değiştirmem sayesinde ee, yani herhangi bir yerden diyelim ki kısa bir video yaptım, internete attım. Oradan rahat bir şekilde atacağım. Diğer odalarda falan. Rahat bir şekilde şey yapacağım. Bu modem de en iyisiymiş zaten. Bu arkadaki modem. Modemi de biraz ortaya aldık. Duvara yakın olmasın falan diye. Şimdi e, bakalım ne yapacağız. E, gerekli bağlantıları yaptı Turkcell Servis sağ olsunlar.
Şu anda internetle ilgili sıkıntımızı birkaç gün sonra halledeceğiz. Yeni siparişi verdim. Daha e, sipariş aşamasında yazıyor internet üzerinde. E, şeyde, sitede. En fazla üç gün, hadi olsun dört güne gelir yani. dört güne gelir. E, Ethernet kartını büyük ihtimal ben de takabilirim yani. O basit bir şey. Eskisini çıkartacaksınız, kasaya atacaksınız. Eskisini çıkartıp yenisini takacaksınız. Yuvalara oturtacaksınız. Ondan sonra tamamdır. Ondan sonra tamamdır. E, dört yüz küsür T L verdim. Hiç sıkıntı yok. Bakalım e, Ethernet kartı sayesinde e, yüz megabitten bin megabit'e çıkan Ethernet kartı sayesinde bu e, Ethernet kartı hemen de tanıyacaktır. Hiç zannetmiyorum. Onda C D falan bile resmi yok. Çünkü hemen tanıyor sistem. E, bin megabit'e hafıza çıktığı zaman bu sefer ne olacak? Çok hızlı bir şekilde canlı yayında e, çok rahat bir şekilde, hızlı bir şekilde internet e, şeyi yapacağız. Canlı yayını yapacağız. Dolayısıyla yani bu kopmalar, donmalar benimle ilgili olmayacak. Sıkıntı olmayacak. Bazen e, mesela adamlar troll diyelim ki kop, e, donmuyor ama donuyor diyor. Yalan atıyor. Amaç ne? Maksat sabote etmek yani. Bazıları troll, bazıları donuyor. Niye donuyor? Modeme çok uzak veya e, mobil bankacılıktan, mobil internetten giriyorsa pencereye uzak, anteni iyi çekmiyor, onunla ilgili donuyor. Benle sıkıntı olmasın da sıkıntı yok yani. Önemli olan bende sıkıntı olmaması. Yakında bu işi hallediyorum. İnternet hızımız beş yüz megabit'e çıkıyor. Ve e, Download'da, e, Download beş yüz megabit'e çıkacak. Upload'da yani e, yükleme canlı yayında işe yarayan upload denilen, yükleme denilen internet hızımız da e, elli megabit'e çıkacak. Önceden neydi? Sınırımız bizim on megabitti. ondan elliye çıkarttım. ondan elliye çıkarttım. Yani beş kat internet hızını canlı yayında yükselttim. E, videolarda, indirmede, video yüklemede falan filan o tür, o tür şeylerde de download'tır. Download'da indirme diye geçer. Onda da e, ne yaptım? yüz megabitten beş yüz megabit'e çıkarttım. Her ikisini de beş kat yükselttim yani. Ben gerekeni yaptım. Allah'ın izniyle. E, paket şeyi için falan tazminat da ödeyeceğiz bu arada. Bu, bu ay bayağı bir masraflı geçecek bu ayımız. Olsun, sıkıntı yok. Yani bu emekli maaş ikramiyesi halen daha yatmadı bana. Ben anlamıyorum. Niye yatmadı ben anlamadım onu. Yani o yatsa biraz daha rahatlayacaktık ama sistemde maaş e, parası biraz fazla gözüküyor. Mesela normalde yedi buçuktur, benim dokuz küsür gözüküyor. Acaba diyorum o e, ikramiyeyi ikiye bölüp yarısını şimdi verip yarısını bir dahaki ay falan mı verecekler bilemiyorum yani nedir ne, nedir ne değildir bilemiyorum ama önceden bir ara, bir ara baktığımda o ikramiye gözüküyordu. Şimdi gözükmüyor. Şimdi gözükmüyor. Her neyse, sıkıntı yok. Allah'ın izniyle e, ne diyelim, internet hızımızı yükselttik. Olay budur. Hadi bakalım, iyi günler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.